Merhaba arkadaşlar, ben Yuşa. Bugün aranızdan iki kişiye bayram harçlığı vereceğim. Diyeceksiniz ki abi şartı ne?
Peki ne istiyorsun?
Kanala Pikut abone olup beğeni tükürüp en çok yorum yazan aranızdan iki arkadaşa harçlık göndereceğim.
Öyle mi?
Instagram hesabımız ben Yuşa Bey. Şuralarda bir yerde yazıyor olacaktır. İletişimi oradan sağlayacağım. Fakat bu videonun altına yorum yapmanız gerekiyor diyelim ve videomuza geçelim. Videomuz neydi lan? Bugün ne oynayacaktık lan? Ulan beynim gitti bayram bayram. Ha, şavurma oyunu oynayacaktık. Tamam, şu an aklıma geldi. Şavurma Azerbaycanlı kardeşlerime olsun buradan selamlar. Döner efsanesi. Aşağıda da Şavurma Legend yazıyor. Bazılarınız göremiyor olabilirsiniz. Evet. Şimdi oyunumuza geçelim bakalım. Ondan önce bir dükkanımıza girelim. Dükkanımızda neler vardı onu görelim de. Bakayım, 179 liramız var. Bir şey alabiliyor muyuz? Hiçbir şey alamıyoruz. Fakir fukara köpek diyorlar bize. 200 liraya şurada şey var. Patates kutuları var ama onu da alamıyoruz. Çünkü biz fukarayız. Evet. Duyuyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şimdi oyunumuza geçelim arkadaşlar. Hemen cücük başlayalım. Gel bakayım şavurma, gel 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 gel. Kes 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 köse kes köse ne demek Fransızlar şu anda anladı dediklerimi. Dayı çıkart turşu soğan turşu soğan turşu soğan turşu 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 soğan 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 soğan. Portakal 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 portakal. Orada kal, tamam. Lavaşımızı çıkarttık, hemen başlıyoruz hocam. Çek şu elindekileri. Patatesimizi doğrayalım. Kim geldi? LeBron James ile Kofi Kingston'ın karışımı olan bir tane dayı geldi. Dayı al tavuk, turşu turşu soğan soğan. Oğlum bizim yani patates kızartmamız daha geliyor reis. Kusura bakma, o yüzden şu an veremeyeceğim sana. Şunu al. Oğlum şu mükemmel dudaklı kadın her zaman geliyor ya. Şu dudağa bakar mısınız ya? Mükemmel bir dudağı var ya. Neyse. Evet. Bunlar ne istiyormuş? Al bakalım. Şunlara bir meyve sularını verelim. Tavuk da. Dayı da sol tarafta yatıyor. Kalk la kalk.
Anlaştık.
Allah Allah. Benim sinirimi bozuyor. Patatesimizden koyalım. Evet. Suratı köpek gibi sarkmış şu dayıya bir tane verelim. Bunların meyve sularını verdik. Şöyle şöyle. Ya niye biz iki tane lavaş açamıyoruz kardeşim? O çok saçma değil mi arkadaşlar sizce de ya? Böyle bir şey olamaz ya. Al dayı yürü git ya. Senin o köpek yüzünü var ya ben. Neyse soğan soğan soğan. Patates patates patates. Şu abla valla beni yiyecek gibi bakıyor. Abla al. Göğüslere bak lan, iki tane füze füze. Neyse tövbe tövbe, Allah'ım senden nefret. Evet. Vay. Çinlilerin hocası, dövüş hocası geldi. Fakat onun öncesinde şey yapmamız lazım. Şu dudağının de şu kadar kısmına ruj sürmüş. Ablamıza döner vermiyor. Ulan lan çıplak biri geldi. Terbiyesiz. Dayı ben sana hiçbir şey vermiyorum. Yürü git ya. Biraz ahlak edep olacak ya. Daha Ramazan ayından yeni çıktık. Terbiyesiz. Böyle bir şey olamaz ya. Kime verecektik biz? Yani ilk başta şu ablaya verelim. Şu meyve suyunu al gerizekalı. Soyunarak gelmiş. Ayıp, yazıklar olsun ya. Çocuklar sonra niye etkileniyor hocam? Böyle bir şey olamaz ya. Çek la sen de şunu. Şu sensei'ye verelim. Sensei! Sensei! Evet, Karate Kid sahnelerinden birini canlandırdık. Dayım al bakalım. Şu paraları da toplayalım arkadaşlar. Şuna meyve suyunu verelim. Şu dayıya bak. Bir tane dişi de altın la. Altın dişli la. Neyse. Patates patates patates. Ceyda geldi yine. Ceyda'cığım hoş geldin. Şu çıplak adama bir verelim yemeğini. 35 saniyemiz kalmış arkadaşlar. Yukarıda da WePlay yazıyor. Reklam yapıyorlar abicim. Böyle bir şey olamaz. Anam Avatar geldi. Avatar ne yapıyorsun lan? Avatar ne yapıyorsun Avatar? Avatar avatmaz. Komik de ama kabul edin. Ceyda da üzüldü. Ceyda, Arap geldi. Ehlen bi sehlen. Ehlen bi sehlen Arabiya. Ehlen bi sehlen. Arabiya. Ehlen bi sehlen. Şu hemen turşumuzu alabilir miyiz? 10 saniyemiz var. Thanos'a veremeyeceğiz ama şu Avatar'a verelim. Sümük akıyor la burnundan da. Pislik. Ver paramı ver. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye ve 0 saniye ve bugünkü günümüzü bitirik. Evet ben Malatyalıyım. Malatyalıyım diyeyim size, inanmıyorsunuz. Bak Malatyalı ağzıyla konuşayım size. Ya. Devam ediyoruz. Bugün ne kadarcık kazanmışız? Bugünkü kazanç 92 sikke. Sikke sikke kazandık insanlara. Bu kadar basit. Hemen reklam girdi. Senin ben...
Well, I'll tell you what, we're excited about this game already.
Böyle bir şey olamaz. Oha, 55 saniye reklam mı?
Control under pressure.
Böyle bir şey yok hocam. Bakın arkadaşlar, YouTube kanalımız çıktı. Neyse. Böyle bir şey olamaz abicim. Ben ödüle tıklamadım ki. Niye bana ödül şeyi getiriyorsun ya? Yani senin ana... Mı yani, affedersin de yani. Bak yine reklam çıktı. Bu WePlay'in ben ana...
Tema kartı ay.
Bir ay kartı.
2 ay kartı.
2 ay kartı daha.
Abicim ben bu reklamları beklemek zorunda mıyım ya?
Tema kartı güneş.
Şunlara bak, şunlara bak.
İki güneş kartı.
Cinali çizmişler.
2 güneş kartı daha.
Cinali çizimiyle reklam yapıyorlar.
Benden de iki
Sizin ben kafatasınızı konuşamıyorum da. Sizin ben kafatasınız var ya. Tövbe ya Rabbi ya Resulullah ya. Arkadaşlar kaçıncı gündeyiz? Gün 9'dayız. 271 liramız var. Dolarımız var. Oyun Türk oyunu mu? Azerbaycan oyunu mu? Arap oyunu mu? Belli değil ya. Şu an Azerbaycanlı kardeşlerim bana laf ediyor olabilir. Abi biz de Türküz falan diyor olabilirler. Arkadaşlar Türksünüz, evet biliyorum. Ama her türlü oyunda bir ırktan bir şey var yani. Azerisi var, Türk'ü var, Rus'u var, Arap'ı var. Şuna bak, Rıfkı geldi yani. Bu kim ya? Evet. Şu meyve suyunu al bakalım. Oo, Ali amca geliyor. Ali amca nereden geliyor? He, yatsı namazını kılmış. Neyse. Ali amca hoş geldin.
Şöyle patateslerimizi alalım arkadaşlar. Şöyle Ali amca ilk baş şey yok. İlk başta Rıfkı dayıya verdik. Rıfkı dayı buyur. Squid Game Thanos geldi. Dikkatimi çeken kalabalıklar arasındadır. Tıpkı bir çiçek gibi My Beauty Flower. Aramızda yeşil, gri, mavi hat. Bana ver green light. I like you. Oldu mu? Olduysa yazın. Oldu deyin. Bu arada şu kanalımıza bir abone olun ya. Şu anda bizi görüp daha doğrusu şu videoyu şu an izliyorsanız bir kanalımıza abone olun be kardeşim. Evet Ceyda yine geldi. Ceyda hoş geldin canım. Şöyle arkadaşlar döneri buyurun. 2 tane istiyor şu abla. Kafasına da şey getirmiş bandanayı. Yani ben sporcuyum demeye çalışıyor. Ama senin sporculuğunu yeriz. Hayırdır yani, tamam mı? Seni pis ederim. Ananı! Yine oğlum bunun göğsü ne la böyle? Korktum ya. Allah Allah. Bu kadın zaten o göğüslerine anca 5 tane anca yeter anasını avradını satayım. Tövbe estağfurullah. Beni korkutuyorlar durduk yere. Turşu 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 soğan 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 meyve suyu meyve suyu turşu turşu soğan soğan soğan. Evet tavuk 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 turşu turşu soğan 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 patates patates patates. Şuna verelim şuna verelim. Ablacığım seni bekleteceğim. Zaten sen o göğüslerle rahat rahat beklersin. Neyse. Soğan soğan Ceyda'ya verelim hemen. Patates patates. Al bakalım Ceyda. Ceyda sinirlenme. Sakin ol Ceyda. Ceyda sakin ol. Ceyda normalde de sinirli bir insan. Evet burada da artist artist hareketler yapıyor. Şu çocuk en sakin ya. Geliyor burada sırasına geçiyor. Adam akıllı. Tamam mı? En aramızdaki en adam akıllı kişi ya. Oğlum Nasrettin Hoca'nın kabuksuz hali geldi. Bu ne lan? Nasrettin Hoca'nın kabuksuz hali. Oğlum bak o dişlerini açtı bana o koca göğüslü abla. Şimdi ona az tavuk koydum. Bol bol patatesi al anasını avradın. Al. Yürü git. Böyle bir şey olabilir mi hocam ya? Nasrettin Hoca'nın sadece sakallı hali geldi. Bu ne la böyle? Harbiden Nasrettin Hoca'ya benziyor. Kim geldi? Oğlum bu karakter birine benziyor da kime benziyor la bu turuncu saçlı karakter? Arkadaşlar bilenler yazsın. Yani daha doğrusu tahmin edenler yazsın. Kime benziyor la böyle? Nasrettin Hocam kavuğu çıkarınca küçücük kalmış kavan. Neyse tamam. Nasrettin Hoca'ya da verelim arkadaşlar. Bugünü şöyle bir bitirelim son günümüzü. Al bakayım Nasrettin Hocam. Hocam al bakalım al. Ya ben bunlara veremem ki. 9 saniye yetişmez. Ah hocam ah, veremiyoruz bunlara. Bunların parçalı kırıklı kalpleri. Yapacak bir şey yok diyor Mbappe. Yok diyor yok. Gün bitti, yemek bitti. Şaka şaka, dönerimiz bitmedi. Dönerimiz bitmez. Dönerimiz bitmez. Eve gidiyoruz arkadaşlar. Evet 362 liramız var. 362 dolarımız varmış güya. Burada ne diyor? Reklamsız oynayayım.
Reklamsız oynayın, çevrim dışı oynayın.
Senin ben kafa... Neyse donuyoruz. Donmasak küfür edeceğiz de oyuna. Neyse bak yine reklam koydu.
Bu futbolcu kimdir?
Bu futbolcu kimdir? Gerizekalı. Arkasında G yazıyor. Yani G ile başlayan burada hangi isim var? Cenk Tosun C ile başlıyor.
A. Gedson Fernandes.
Ne kadar gerizekalı bir şeyler la bunlar. Bu futbolcu kimdir?
Futbolcu kimdir?
Bu futbolcu Cristiano Ronaldo.
Ne hayvan bir adamlar lan. Aa arkadaşlar şey alabiliyoruz. Ne alabiliyoruz? Bunları alabiliyoruz. Ne alsak? Ne alsak? Diğer bölüm için, diğer video için bu arada bunu soruyorum. Şunu alalım ya. Baştakini alalım. Nasıl alacağız? Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin.
3 adım yerine 2 adımda.
3 adım yerine 2 adım.
Ha.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgara geçici olarak idare edin.
Bu ızgarayla geçici olarak idare.
Bu ne?
Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Patates kızartması makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız. Bu ne la böyle bize böyle dayamaya çalışıyorlar gibi.
Bunu alın. Pişman. Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin.
Bunu alalım.
3 adım yerine 2 adım.
Aldık arkadaşlar. Evet. Diğer bölümde bunu deneyeceğiz. Bakalım işe yarayacak mı? Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yüzünüzde şöyle mesela moraliniz diyelim ki böyle bozuk. Olmuştur inşallah böyle. Olmuştur. En azından böyleyken bu olmuştur en azından. Böyle bir şey hissettiyseniz videonun sonunda bir gram bile <laughs> diye güldüyseniz kanala abone olup videoya beğeni tükürmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bayram harçlığı için yorumlarda görüşelim. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizi.